Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle silinen numaraları geri getirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarım yapamamış. Şöyle göstereyim hemen. Arkadaşlar ben bu videoyu LG'de çekmiştim. Yapamamışlar. Şimdi arkadaşlar buradan bakın, yorumlarım da var. Bakın arkadaşlar, 5 tane yorumum var. Gördüğünüz gibi yapamamışlar. Bunlar kusura bakmasın arkadaşlar. Bunu tam 4 ay önce çekmiştim ben. Şöyle göstereyim. 4 ay önce çekmiştim. Arkadaşlar bakın. 2 yıl 2020 16 Nisan Perşembe. Arkadaşlar şimdi buradan çıkış yapıyorum ve Play Store'ya giriyorum. Buraya arkadaşlar Messenger yazıyorum ve buradan Messenger'a tıklıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güncellemesi gelmiş. Ben güncellemeyeceğim. Arkadaşlar buradan Messenger'ımıza giriyoruz. Messenger'ımıza hemen giriş yapıyoruz. Arkadaşlar buradan zaten hesabınız vardır diye düşünüyorum. Arkadaşlar buradan istediğiniz yerde olur. Şuradan kendi fotoğrafınızın üstüne basacaksınız. Şurada arkadaşlar bakın. Şuradan kendi fotoğrafınızın üstüne basıyorsunuz. Buradan arkadaşlar kişilere giriyorsunuz. Ve buradan kişileri yönet kısmına tıklıyorsunuz. Bekliyoruz. Buradan arkadaşlar Facebook'tan yüklediğin kişilere göre tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herkesin numarası burada var. Arkadaşlar sadece bir şey daha göstereceğim. Bakın nasıl görürüm. Numarayı nasıl görürüm. Arkadaşlar istediğiniz bir arkadaşını seçin. Şöyle ben Tahsin arkadaşımı seçtim. Şimdi şöyle tıklıyorum üstüne. Bakın niye tıklamıyor? Heh. Allah Allah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geliyor. Ben de biraz sorun yaptı da. Şöyle kişileri yönet kısmında Facebook'tan kişileri gör diyorum. Arkadaşlar şöyle ana Gülizar'ı seçtim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar numara geliyor. Sonra kişileri yönet, arkadaşlar çıkış yapıyorsunuz. Kişileri yönetten yine Facebook'tan yüklediğin kişileri gör diyorsunuz ve burada gösteriyor. Arkadaşlar diğer arkadaşlar kusura bakmasın, ben o videoyu 4 ay önce çekmiştim. Güncelleme gelmiş herhalde. Neyse bizden bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Elimde bir sürü video var. Elimde bir sürü video var arkadaşlar. Yani şarjdan tutun. Arkadaşlar nasıl Instagram hesabı değiştirin. Oraya kadar arkadaşlar video var. Neyse görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.